İyi akşamlar, neredesiniz?
Sağ olun.
Müsteşar Bey bu arada.
Ee, hangi kurumda?
Mus e,
Eski İçişleri Bakanlığı.
Eski İçişleri Bakanlığı.
evet.
Rüştü Kazım Ceylan zamanı.
Şu anda emekli misiniz Sayın Müsteşarım?
Yine devletin içindeyiz.
Hmm.
Devletin.
Başka bir kurumda.
Evet.
Müsteşar Bey.
Bundan dolayı geldim.
Evet.
Mevzu burada içerideki dışarıdakiler değil. Mevzu bazen sizin karşınızda kim olduğunuzu bilebilmektir. Yani şu kağıdı alabilir miyim? Şunu alayım.
Tabii.
Bunu yaptığım zaman, şu masada yaptığım zaman gayet basit bir şey değil mi? Elime sorabilirim. Ama buna seyirci kaldığım zaman bu masayı yakar. Bu masayı yaktığı zaman bu odayı yakar. Bu oda bu binayı yakar. Artık belli bir seviyeye geldikten sonra engelleyemezsiniz de. Her şey zamanda ufacık müdahalelerle yapılması gerekir.
Şu an hangi boyuttayız peki sizce?
İçeride diye hatta üç dört tane ayrı burada çalışıp da giden, burada çalışıp da giden sizin de tanıdığınız bir iki isimler sizin için de hoş olmayan konuşmayı da yapmışlar vesaire. Senin attığın adımdan, WhatsApp'ından, durumundan, ailenden, her şeyden haberleri var.
Muzlu değil mi?
Bunu nasıl yapıyorlar peki?
Ve
Kim bunlar yani? Ben bunu anlayamıyorum yani.
Ben söyleyeyim. Devletin kadını.
devletin içinde, bak bir şey söyleyeyim, devletin içinde devletin kullandığı adamlar.
O zaman aktif istihbaratçılar mı bunlar Sayın Müsteşarım?
İçinde olanlar da var. Bak.
Peki bu grup nasıl oluştu? Hadi bir kişi olsa anlayacağım. Hepsi mi Tuğçe'nin yakını? Yani nasıl bir araya geldiler?
Hayır.
Bir grup daha varmış.
Şimdi şöyle, bir hastanenin ee, bana söylenenini söylüyorum. Dosyaya hakim değilim. Sadece söyle, belki yanlış bilgi aktarırsam lütfen düzeltin. Ee, hastanenin sahibinin sevgilisi de içerideymiş. Bilmiyorum.
Olabilir.
Ha, onlar o zaman farklı kanallardan bir araya geldi bu kişiler.
Hemşire olarak. Ha, ondan sonra bilmiyorum doğru mu yalan, karşıda BAM'da savcılık yapan birinin yakını da içerideymiş.
Kim bu?
Onu bilemiyorum.
Bilmiyorum. Yine aynı. Aslında bu dosya
O zaman Aylin sana dediğim gibi tek kişiyle kurtaramayacağım ben.
bir şey, sen bir şey söyle.
Birden fazla kişi istiyorum.
Bak demin sözün başında bir şey söyledim. Dedim ki onların en ağ babaları birbirine abi derken biz abi de. Ondan yana bir sıkıntı yok. Şimdi ben sana sadece bir şey rica edeceğim. Benimle bir resim çektireceksin. Misafirim geldi diye. Sayfanda yayınlayacaksın. Sana Allah'ın bir kulu dokunamaz. Bak ya dışarıda bir dostane ziyareti geldi vesaire geldi.
Aynen.
Şimdi bilmem neydeki gidip gittiği poligona giriş çıkış saatlerine kadar takip eden, Bolu'daki bilmem neyine kadar takip eden.
Ya ben
Bak ben şunu söylüyorum. Kimse bir şey dokunamaz. Bak oraya dokunduk, oraya dokundukları zaman bana dokunmuş olurlar.
ben biliyorum da Yavuz tanımıyor ya tam.
Bak bir kelime söylüyorum. Oraya dokundukları zaman bana dokunmuş olurlar.
İşte
Eski Türkeş'in koruma, yani olay daha da farklı. Yurt dışında suikast yapan kimler?
Papa yaptı İpekçi'ye. Çok sıkıntılı bir iş.
Ya.
Az buçuk biliyorsun sen.
O yüzden benim yanımdaki, bak ben başka bir şey söylüyorum.
Ama Yavuz'un da
Bak ben bak kızını, eşini, annesini, babasını, Bolu'da bilmem nelik yaptığını, kız kardeşini, yani mevzu burada Savcı Bey'e direkt değil, Savcı Bey'e acı verdirme derdindeler ve kötü bir şekilde acı verdirme. Ben bunu yine söylüyorum kardeşim, idealist olabilirsin.
tövbe yarabbim. Allah koruyor. Allah korusun.
Alacağım.
Yani çünkü bunların şöyle, kaba tabir bir şey söyleyeyim, bunların sokakta mermiye kafa atan beş yüz tane adamları var. Yani şimdi mafya denildiğinde herkes zannediyor ki Sarallarla Şahinler değil.
Yok canım.
Siz de takdir edersiniz bir takım kirli ilişkilerin kimlerin nasıl şekilde yürüdüğünü takdir edersiniz. O yüzden bunları söylerken amacım sizi korkutmak veya şey değil.
Ya hayır, ben rica ettiğim için geldim zaten Mustafa Bey.
Sadece şunu söylüyorum. Şunu hayır hayır şunu söylüyorum. Bak onların takıldığı nokta ne biliyor musun aslında? Bu saatten sonra önemli değil. Bak şunu bak ben bildiğimi söylüyorum. Buradan iddianame hazırlandıktan sonra kırılan bir kalem var. Dikkat çekme bak bak bir şey değil.
E biz de işte, ben de işte
Mevzu içeride dışarı. Onların sadece şöyle ha Savcı Bey bizle zıtlaştı. Savcı Bey bizi adam yerine koymadı. Savcı Bey hiç alakası olmayan sanki bak bak onlar şöyle bir şey.
e ne yaptı savcı bey?
Sanki başka bir dosyadan bilmem neyinle bizimle bağlantısını bildiğinden dolayı bunu kasıtlı olarak iç. Ama senin üzülmeni istemem veya Savcı Bey'in değer verdiği bir ailesinin üzülmesini ondan dolayı bağdaşmasını istemem.
Tabii teşekkür ederim.
Mevzu burada şu. Ben onları tanıdığımdan dolayı diyorum. Bunlar ki Türkiye'nin bir numaralı gazetecisine suikast yapıp dünyanın bir numaralı adamına suikast yapacağım bir tipse
Ne dedi?
Yok.
Burada
yok babanın hafız olduğunu, Bolu'da sevilen birisi olduğunu, efendi birisi olduğunu, kız
bak he,
Ha
kardeşin olduğunu
onları söyle.
ha.
Kız kardeşinle
vesaire.
Ya
alakalı.
Şimdi mevzu bu. Keşke bize bir şey olmuş olsaydı. Kızdan dolayı bize ceza veriyorlar. Ceza öyle verilmez, ceza nasıl verilir gibi şeklinde.
Kız kardeşin var senin ya. Bak hatta ben bilmiyordum. O gün sen ne evet kız kardeşin var dedim. Kız kardeşinle alakalı bir sıkıntı. Ya Mustafa Bey söyle her şeyi Yavuz'a.
Ya ben her şeyi söylüyorum, açık açık konuşuyorum.
Ben bak duyabildiklerimi masada sonra size sordum.
Yani burada
Bir anlat yani bildiğini anlat.
ya bak bir kelime söylüyorum ki bunlar Papa'ya suikast girişimini yapan ekip.
Yani ben eksik konuşabilirim belki.
Yani şimdi sana güvenebilir miyim kardeşim?
tabii ki tabii ki. Ben size güvendim buraya
Ya sonuna kadar.
Bu, bu,
çağırdım.
Ya ben ben
bunlar bak bunlar normal bir insanlar değil. Bunlar M H P'nin zamandaki devletin kullandığı adamlar. Tetikçileri vesaireleri vesaireleri. Bu adamlar daha sonra il başkanlığı yaptırdılar vesaire yaptırdılar. Söylediğim kişi, içeriye aldığın kişinin ee, eniştesi olan, daha doğrusu e, ablasıyla evli olan çocuğun, Yavuz'un abisi Baki Bey. Tehlikeli bir tiptir.
Direkt tehlikeli bir tiptir.
Ne için?
Yani geçmişini bildikleri için. Bunlar gözü karadır. Vururlar gitmezler de. Kalırlar orada. Bir çocuğu da bırakırlar. on dört on beş yaşında bir çocuğu verirler vururlar. Öyle bir tip bunlar. Ve mevzu seninle ilgili değil. Bakın yanlış anlamayın lütfen söylediğim. Senin ailen senin sevdiklerine zarar verdiği zaman otomatikmen ya odur, odur.
Çok acımasızca bir şey değil mi Mustafa Bey?
Bak bunlarda bak bunlarda insaf yok.
Savcı Bey burada yani
Ay, Aylin Hanım bunlarda bak bir şey söyleyeyim. Bunlarda insaf, bunlarda görgü, bunlarda merhamet diye bir şey yok.
yok, o tiplerde yok ama yani
Peki Türkiye'de yani bunun bu riske girebilecek nasıl bir ekip var? Bir savcının ailesine bunu yapıp devletin bunun üstüne gitmeyeceğini mi düşünüyorlar?
Şimdi senin o savcı olman önemli değil.
Yani sonucunu önemsemiyorlar diyorsunuz yani.
Bu hiç mevki makam hiç önemli değil. Mevki makam hiç önemli değil. Onlar madem diyor bizim kim olduğumuzu bilmiyor, madem böyle keyfi davranıyorsa diyor. Yani onların takıldığı bir insan değil karşı. Yani normal bir insan olsa alırsın konuşursun veya basarsın dayağı bitti. Bunlar ne? Bir telefonla sokağa beş yüz tane adam yan tip bunlar. Ülkücünün ne olduğunu öğrensin de kimlere diyor gösterir. Galiba yanında korumalarla poz ver. Yani yazışmana kadar takip ediyorlar kardeşim, onu
dışarıya açık mı
Evet.
söyleyeyim.
senin şeyin?
Neyin?
Instagram'ın dışarıya açık mı?
Yok.
Açık olsun önemli değil.
Değil.
He, sahte hesapla bakıyorum.
Açık kapalı.
Ya şimdi her kurt paylaşan ülkücü değildir. Ben milliyetçiyim çünkü siyasi fikirlerim bir kenarda savcı olduğum için. Türk milliyeti de kimsenin malı değil. Ben Türk milletini, Türk milliyetini çok seviyorum. Kurt da bizim sembolümüz.
Ben
Öyle.
şöyle şöyle söyleyeyim. E, normal insanlar değil. Yani bunlar gözü kararttığı zaman aynı bir kişiyle kalmaz, elli kişiyi götürür. Bunlar yani artık bakmazlar artık. Devirdikleri zaman, bardağı devirdikleri zaman, kalemi kırdıkları zaman genişi, dönüşü yok.
Tamam.
Onların dediğini söyleyeyim mi? Müsaade eder misin? Diyor ki nasıl olsa Büyükçekmece ağır ceza yok. Savcı hazırlayacak, dosyayı gönderecek.
Tamam.
Bakırköy'e gelecek.
Tamam.
Biz Bakırköy'de işi hallediyoruz diyorlar.
Tamam.
Ondan yana bir sıkıntı yok.
Peki biz şöyle yapsak. Postalayalım. Sen bize burada söz vereceksin.
Bak, devreye Çakıcı'yı soktuklarında veya devreye örnek veriyorum Şahinleri soktuklarında, Saralları soktuklarında artık gelen önemli değil. Gelen bir maşa, tetikçi, gelen tetikçi, yani onu gönderen önemli. Şimdi ben sana silah verdim, birini vur dedim. Vuran sen, seninle bir alakası yok, sen tetikçisin. Perde arkası başka. Demek istediğim yani bunlarda eleman bitmez. Bunlarda yani işi yapacak kişi önemli değil.
Mustafa Bey.
Talimatı ver. Ya ben anlatamıyorum sana ne demek istediğimi.
Anladım.
Çapkınlığın falan beni ilgilenmez. Konuştuğun kız falan beni ilgilenmez.
<laughs> Güldü Mustafa Bey.
Yazışman bilmem. Yani gayet basit bir şey.
Ama çok yakışıklı değil mi?
Tam olabilir ama bak başka bir şey söylüyorum.
Çapkınlık mı yapmışım müsteşarım ya?
Bak bir şey söylüyorum. Hayır, başka bir şey söylüyorum.
<laughs>
Şimdi bazen öyle bir yerden vurur ki sen her şeye zarar gelmesini istemezsin. Eşinin önüne illaki vurmak, öldürmek anlamında gelmez. Eşinin önüne başka bir şey kafa bulandırdığı zaman başka bitti.
Allah korusun. Allah korusun.
Mevzu burada. Sen farklı yönden konuşuyorsun, ben farklı. Yani İçeridekini çıkartabildiğin kadar erken çıkar, sal gitsin.
Beğeniyorum Mustafa Bey çünkü
Bende sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım. Ama bilmediğim birileri birilerini gönderiyorsa Hangi birini alabilirsin? Yani sağdan mı şey yapacaksın, soldan mı? Hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşini, yani ne, neyin tedbirini alacaksın?
Allah korusun ya.
Karşındaki kim, kim?